Bir tencereye iki yüz mililitre soğuk su koyun. Üzerine iki çorba kaşığı toz şeker ilave edin ve yüksek ateşte fokurdayana kadar kaynatın. Yıkadığınız patlıcanları ince şeritler halinde dilimleyin. Şerbet kıvamına gelen karışımın içine dilimlediğiniz patlıcanları atın. Ateşin altını kısıp patlıcan dilimlerini beş dakika kadar kaynatın. Kaynayan patlıcanlar şerbeti çektikçe yumuşayacak ve şekerli, şahane bir tad alacaktır. Yumuşayan patlıcan dilimlerini süzdürerek tencereden alın. Peçete ya da temiz bir havlu üzerinde kurulayın. Fırınınızı yüz kırk dereceye ayarlayarak ısıtın. Yağlı kağıt yerleştirdiğiniz fırın tepsisine patlıcan dilimlerini dizin. Üzerine bir miktar toz şeker serpin. Önceden ısıttığınız fırında on on iki dakika kadar pişirmeye bırakın. Fırından çıkarttığınız patlıcan dilimlerini yağlı kağıttan alıp tezgahın üzerine dizin ve soğuyup çıtırlaşmasını bekleyin. Soğumasına rağmen hala çıtırlaşmamışsa üzülmeyin. Aynı sıcaklıktaki fırına geri koyup çıtır çıtır olana kadar tekrar pişirin ve soğutun.